Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nden görmüş olduğunuz bu apartmanımızın birinci katından. Manzara mükemmel, lokasyon mükemmel. Böyle bir konumdan ben size 2+1 daire tanıtım olacak dostlarım. Şimdi geldi 2+1 dairemize tanımaya dostlar. Böyle bir alan bizi karşılıyor. Evet. İçeri girelim. Biraz bugün rüzgarlı. Şöyle bir yatak odamızı gösterelim. Yatak odamızı tanıyalım. Dostlar, şunu bilin ki mükemmel bir lokasyonda. Ben büyük şehirlerden yoruldum. Sıkıldım artık. Güzel havadar bir yerde yaşamak istiyorum diyen burayı kaçırmasın dostlar. Evet, bu da ikinci yatak odamız. Bütün odalardan yeşilliği görüyorsunuz. Biraz önce bahsettiğim asla önüne engel olmayacak park dediğim yer burası. Balkondan da tanıtmaya devam edeceğim dostlar. Evet. Şimdi bu odamızdan ana giriş yerimiz orası. Şimdi geldi banyomuzu görmeye. Dostlar, burası eşyasızdır. Çünkü aslında bu eşyalar ne için ikinci el mi diyeceksiniz? Hayır. Bunun sahibi İzmir'de bir pazarlamacı arkadaşımız, dostumuz. Sadece geldiğinde burada 1-2 saat istirahat yapıp çayını kahvesini dinlenip ondan sonra içip dinlenip gidiyor dostlar. Yazlıkta zaten odalar çok büyük olmuyor. Bunu görüyorsunuz, biliyorsunuz. Dostlar, burası sıfır. Yeni bitti. Yeni bina. Tekrar dediğim gibi ev sahibimiz pazarlamacı ara sıra gelip burada 1-2 saat dinlenip gidiyor. Kalorifer petek yerlerimiz hazır. İskanı hazır. Krediye uygun. Bütün ses yalıtım, ısı yalıtım, su yalıtım yapılmış sıfır yeni bir daire. Balkonumuz burası. Sandalyemiz de orada. Dostlar, bu ön taraf asla asla park yeridir, inşaat yapılmayacaktır. Ben Didim'de yaşamak istiyorum. Güzel havası olsun. Etrafında böyle doğası olsun. Denizi olsun. Aslında buradan da deniz gözüküyor ama tabii ki çok uzak. Çok uzak. Böyle yeşillik olsun. Ulaşım sorunu olmasın. Ana yola yakın olsun. Problemsiz bir huzurlu yaşayabileceğim bir yer olsun diyorsanız dostlar, Burası mükemmel. 1 milyon 375 pazarlığımızda az da olsa mevcuttur. Ben bu yeri size tanıtmaya çalıştım. Remzi Ünaldı. Saygılarımla.